Arkadaşlar Okuma Saati kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar eğer vaktim kalırsa bütün öğleden önce okumuş olduğum hikayelerin izah ve açıklamalarını okuyacağım şimdi. Eğer vaktim kalırsa hepsini okuyacağım arkadaşlar. Taksit taksit okuyacağım. Yani kısım kısım. Hemen başlıyorum arkadaşlar, vakit kaybetmeden. Cumanız mübarekli olsun öncelikle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 27. Kız evlat yetiştirmek ve cennet. İzah ve açıklama. Ey dinini seven mümin! İşte dinini seven babalar çocuklarını böyle gerçek değerler çerçevesi içinde terbiye ederler. Eğitimlerini yaptırırlar. Sevgili Peygamberimizin emirlerini, buyruklarını ve öğütlerini yerine getirirler. Çocuklara değer vermek, onları güzel terbiye ile büyütmek hep Peygamberimizin mübarek tavsiyeleridir. Kızlarına terbiye edip evlendirmek, sonra yine onlara iyilikte devam etmek, cennete girmeye hak kazanmak demektir. Müslümanlıkta kız evlat, erkek evlat diye bir ayrım yok. Hele kız evlada karşı daha da incelik ve hassasiyet var. Sevgili Peygamberimizin şu hadisi şerifleri bu inceliğe işaret buyurmaktadır. Men ale selase benatin fe eddebehünne ve zevvecehünne ve ahsene ileyhinne felehül cennah. Manası: bir kimse üç kız çocuğunu yetiştirip terbiye eder de onları evlendirirse, onlara iyilik etmeye de devam ederse o kimseye cennet vardır demektir. Eğer bir hadisi şerifte de şöyle, diğer bir hadisi şerifte de şöyle buyruluyor. Her kim ki iki kız çocuğunu terbiye edip büyütse kıyamet günü ben ve o kimse şöylece yan yana cennette beraber bulunuruz. Böyle buyururken mübarek parmaklarını birbirine bitiştirerek şöyle yan yana diye işaret buyurmuştur. İşte dinimizin, peygamberimizin bu emirlerini bilen her dindar, her akıllı, aklı başında olan babalar hiç ayrım gözetmeden hatta hatta kız evladına daha da dikkat ederek terbiye edip büyütmesi kendi menfaatinadır. Sevgili Peygamberimizin hayatını okuyan ve büyük Evliyaullah'ın hayatlarını okuyan Müslümanlar çok iyi bilir ve görürler ki kız evladı yetiştirip terbiye etmek çok önemli bir meseledir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Fatıma validemizi nasıl büyütmüş, nasıl terbiye etmiştir? Müslümanım diyen her evlat sahibi bunun üzerinde durması kendi yararına olduğunu kavrasa kız evladının değeri kendiliğinden ortaya çıkar. Kızını evlendirip de onunla ilgisini ve alakasını kesen bir baba iyi ve gerçek Müslüman değildir. Gerçek bir Müslüman kız evladını hem önemle terbiye edecek, hem evlendirecek, hem de evlendikten sonra ona, kızına iyilik etmeye devam edecek. Bütün bunlar dini ölçüler çerçevesi içinde olacak. Adam sen de alem değil mi? Eloğlu değil mi? Boş ver, canı cehenneme, kızmış damatmış deyip kafayı Uzun kulaklı gibi geriye kağırıp ilgiyi kesmek, hiç kızına, damadına gidip ziyaret etmek bile aklından geçmeyen bir baba doğrusu cennet yüzü göremez. Hatta cehenneme odun olur. Zaten bu hareketiyle de odundan farkı ayrılığı var sayılmaz. Evlat değeri bilmeyen, evlat kıymeti tanımayan bir baba hakiki ve gerçek Müslüman olamaz. Evladına merhameti olmayan, evladına acıyıp kayırmayan, onu esirgeyip gözetmeyen bir baba Allah'ın merhametine erişemez. Peygamberimizin şefaatine nail olamaz. Müslümanlıkta merhamet ve acımak şarttır. Bu elinizdeki kitapta bu konuda çok ibret dersi alacağınız kıssalar vardır. Bazı çevrelerde, muhitlerde kız evladı sevilmiyor diye duyuyoruz. Kız erkek farkı ayrımı gözetiliyor diye okuyup müşahede ediyoruz. Ben bu sözlere pek inanmıyorum. Benim muhitimde böyle dine ve insanlığa uymayan bir hareket görmüyorum. Çok şükür. Müslümanlıkta, yüce dinimizde de böyle bir ölçü yok. Evlat evlattır. Kız olsun, erkek olsun. Bunların hepsi Allah'ımızın bir emanetidir. Hepsine aynı ilgi, aynı sevgi ve merhamet gösterilecek ve gösterilmelidir. Bu Allah'ımızın ve Peygamberimizin tek kelime ile dinimizin bir emridir. Her Müslümanım diyen, aklı başında olan, yani deli olmayan her ana babanın yerine getirmesi gerekli olan bir ödevdir, vazife ve görevdir. Bu ölçüyü böyle bilmeyen ve yapmayan kendini cehennemin alevli ateşine hazırlasın. Böyle dinini bilmeyen cahil ana babalar için yaşasın cehennem. Efendim, damadını sevmiyormuş da onun için kızına gidip hal ve hatırını sormazmış. Damat değil mi? Boş verilmişmiş ve daha daha ne soğuk sözler duyarız. Aman Allah'ım, bu ne cahillik, bu ne bilgisizlik, bu ne ahmaklık. Bu adam madem ki damadı sevmiyordun, gözün tutmuyordu, akıllı uslu bir adam değildi, ahlakı da hiç uygun değildi. De ne diye biricik kızını, ciğerpare yavrunu o herife verip de yaktın? Sen bunun cezasını cehennemde yanarak çekmeyecek misin? Madem bu haltı işledin, olan oldu, hiç olmazsa insanlığınla, iyi huy ve örnek ahlakınla bari adamı yola getir ve evladın rahat etsin. Ne diye kızcağızını iki ateş arasında bırakırsın? Ama diyeceksin ki ben değil kendisi gitti, kendisi buldu. İşte bu mazeretin suçundan daha da büyük. Sen önceki olan vazifeni yapamamışsın, kızına iyi bir İslam terbiyesi verememişsin, kendin örnek bir Müslüman baba veya ana olamamışsın. Tabii ki kızın da iyi örnek bir İslam kızı olamamış. Böyle bir bela başınıza gelmiş ama şunu unutma ki zararın neresinden dönülürse kârdır. Onun için evladına sahip ol. Örnek bir İslam babası anası ol. Bize düşen vazife bildiğimizi söylemek ve yazmak. Doğru yolu seçmek, evlat değerini bilmek senden. Hidayet Allah-u Teala'dandır. Atasözleri: merhamet, acımak imandan gelir. Merhamet edene merhamet eden çok olur. Şefkati Acıması olmayan şefkat bulamaz. Acıması olmayan acınmaz. Acımasız kimseleri kimse acımaz. Taş atana sen ekmek at. İşte bu ölçülerin iman ile çok büyük bir bağı var. Bu ölçülerden uzak olanların cehennemde çok büyük yeri vardır. Allah korusun. Amin. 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 Evet arkadaşlar, hikaye 27'nin izah ve açıklaması bu şekildeydi. Az sonra hikaye 28'in izah ve açıklamasını okuyacağım. Allah izin verirse, Allah nasip ederse inşallah. Vaktim kalırsa inşallah. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar Okuma Saati kanalından tekrardan merhaba. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen hikaye 28'in izah ve açıklamasını okuyacağım Allah izin verirse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 28. Ana babaya el kaldırmak dinsizlik alametidir. İzah ve açıklama. Bu hikayenin anlattığı yara dinsiz çevrelerde daha çok görüle gelen bir yaradır. Bir evladın babaya ve anaya el kaldırması dindar muhitlerde hiç rastlanmaz. Ana ve babaya el kaldıranlar ekseriyetle dinden nasibini almayan zavallılar tarafından yapılan kötü hareketlerdir. Bazı kimseler cehaletleri veya ihmalleri dolayısıyla evladını yetiştiremiyor, dinini öğretemiyor ve dolayısıyla evlat ya dinsiz ya da cahil oluyor. Her ikisi de felaket olduğu için ihmalci babanın başına ceza olarak evlat sopası geliyor. Böyle evlatların hali çok elim bir azap ile sonuçlanacaktır. Ana babaya el kaldıran evladı en güzel cehennemin alevli ateşi terbiye edecektir. Gecesini evladının maddi yemesi, içmesi için süslü püslü elbiseleri, giyimi, kuşamı, maddi süsleri, fiyaka satsın diye aldığı lüksleri için gündüz yapan babalar onların dinleriyle, manevi terbiyeleriyle hiç mi hiç ilgilenmeyen gafillerin sınıfına girdiklerini bilebilseydiler, zerrece bir anlayıp kavrayabilseydiler, yeryüzünde evlat sopası yiyen bahtsız babalara hiç rastlanacağını sanmıyorum. Oğlunun ekmeği için çalışan baba, dini için neden hiç çalışmamıştır? Böyle babaların hakkı nedir? Sizler cevap verin. Sopa, evlat sopası, ahirette de cehennem ateşi, hem de alevli bir ateş olacaktır. Dedelerimiz ne demişler? Evladını dövmeyen sonra kendi dövünür. Kızını dövmeyen dizini döver. Ne güzel demişler değil mi? Küçükken evladına terbiye vermeyen, ana baba kıymeti öğretmeyen, din, iman, Allah, peygamber, haram, helal, sevap, günah nedir bildirmeyen babanın bu dünyadaki göreceği ceza evlat sopası olacaktır. Ahiretteki cezası da şiddetli, yakıcı, dayanılmaz bir cehennem ateşi olacaktır. Evet, hikaye 28 izah ve açıklaması bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar elimden gelince yanlış okuduğum yerleri bir daha okuyorum ve oraları videolardan çıkarmaya çalışıyorum.
Evet. Hikaye 28'in izah ve açıklaması bu şekildeydi. Şimdi videoyu kapatıp hemen açacağım. Diğer hikayenin izah ve açıklamasını okuyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Okuma Saati kanalından yeniden merhaba. Evet, az evvel, yani birkaç dakika evvel hikaye 28'in izah ve açıklamasını okumuştum. Şimdi hikaye 29'un izah ve açıklamasını okuyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bugünlük videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü 2 gün boyunca işe gelemeyeceğim. O yüzden bugün de 3 tane hikaye ve bu hikayelerin izah ve açıklamalarını çekmek istedim. Kanalımı yani sizlere videosuz bırakmamak için. İnşallah sizden ricam Yalnız Gezgin kanalına ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hikaye 29'un izah ve açıklamasını okuyacağım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 29. Bir çocuk için valiyi azletti. İzah ve açıklama. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın mektebinde yetişen İslam'ın adalet güneşi Hz. Ömer radıyallahu anh'ın elbette ki ölçüsü merhamet, şefkat olacaktı. Hz. Muhammed'in aleyhisselam dünyaya şeref vermesi rahmet içindir. O halde şefkatin, merhametin bu aziz dindeki değeri çok yüce ve temel kadar kıymeti vardı. Evet, hikaye 29'un izah açıklaması bu kadardı arkadaşlar. Çok kısaydı. Arkadaşlar sizden ricam az evvel de söylediğim gibi Yalnız Gezgin kanalına ve Okuma Saati kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar 3 tane Instagram hesabım var. Bunları videonun içerisine de koyuyorum. Açıklama kısmında da var. Okuma saatinin hakkında kısmında da var. Hepsi. Yalnız Gezgin kanalında zannediyorsam yok arkadaşlar hepsi. Yani sadece bir tanesi yok. Diğerleri var diye hatırlıyorum da sadece bir tanesi yok arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam 3 tane Instagram hesabıma bir göz atıp takip ederseniz, takip isteği gönderip takip ederseniz, Facebook hesaplarıma göz atıp arkadaşlık isteği gönderirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, söyleyecek başka bir şeyim yok. Rabbim Celle Celaluhu size sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun ömürler versin bu yeni yılda. Daha iyi bir yaşam nasip etsin. İnanan, gerçekten inanan Allah'a ve peygamberine ve dört büyük kutsal kitabına gerçekten inanan Müslüman kardeşlerime daha iyi, mutlu, huzurlu, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. Hem bana hem de sizlere, yani Allah'a, peygamberine, Allah'a, Allah'ın peygamberlerine ve göndermiş olduğu dört büyük kutsal kitaplarına gerçekten ne kadar Müslüman kardeşim varsa hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler nasip etsin. Söyleyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Okuma Saati kanalına sık sık video gelmeye devam edecek. Allah izin verirse, Allah sağlık, sıhhat, ömür verirse inşallah. Yalnız Gezgin kanalına da video atmayı çok istiyorum ama malum hayatın aşırı derece pahalı olmasından dolayı bu kanala belki de ya hiç video gelmeyecek ya da çok uzun bir süre video gelmeyecek arkadaşlar. Yani video atamayacağım Yalnız Gezgin kanalına. O yüzden Okuma Saati kanalına böyle daha çok videolar gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbim Celle Celaluhu gerçekten inanan Allah'a, peygamberlerine ve göndermiş olduğu dört büyük kutsal kitabına gerçekten inanan bütün Müslüman kardeşlerime Rabbim bu yeni yılda sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler nasip etsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.